Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir challenge yapacağız. Kaleci forvette olacak. Neymar kalede, Ter Stegen forvette oynayacağız. Evet, hepinize hoş geldiniz. Merhabalar. Challenge yapıyoruz. Ve E-Futbol Ligi'ne girip eğer gol atamazsak Ter Stegen'le istediğiniz bir oyuncuyu siliyoruz. Geçen videoya söyledim ama hiç yorum atmamışsınız. Yorum atarsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Evet. Maça giriyoruz. E-Futbol Ligi'ne giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık. Evet arkadaşlar, Neymar kalede olacak. Neymar'a çok güveniyorum. Bu Galatasaray. Galatasaray mısın sen kanka? Galatasaray. Evet arkadaşlar. Bak, takıma bakıyoruz. Ya bunlar hiçbir şey yapamaz bize arkadaşlar. Aynen. Evet arkadaşlar. Başlayalım. Daha böyle gidelim. Wow. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Ter Stegen. Hayır, Ter Stegen verdi pasını Hakan. Hakan'la ben. Ter Stegen olmadı. Evet, bugün Ter Stegen oynayacak. Ter Stegen gol atması lazım. Ter Stegen'in atması lazım. Ter Stegen atamazsa değil mi? Bu videonun başında Ter Stegen gol atamazsa sorun değil. Bunu değiştiriyorum. Kaybedersek istediğimiz bir oyuncuyu siliyorum. Evet, olmadı. Hakan olmadı. Kim hiç olmadı. Kim hiç? Verdi pasını. Bizimkiler neredesin diyoruz. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Gol.
Az daha gol yiyor arkadaşlar. Cidden az daha gol yiyorduk. Evet. Adam adama diyoruz. Havertz. Havertz az daha gol. Havertz yüzünden gol yiyorduk. Mbappe. Uzun oynadı Messi'ye. Messi olmadı. Hernandez atacak mı? Hernandez atacak. Neymar. Kalede çok iyi. 40. Neymar'a gol atamıyorlar. Ter Stegen. Ter Stegen aldı topu. Ter Stegen. Ter Stegen. Arda Güler. Arda Güler genç yetenek. Arda Güler, Mertens. Gitme. Bu ne oğlum? Bu nasıl gol sevinci? Adam sanki model. Keşke böyle bir şey yapmasaydım, değil mi? İkinci yarı. Mbappe. Arkadaşlar, Mertens olduğu için çok ileri oynasın. Nasıl olmasını istiyorum değil mi? Ter Stegen iki bir gol atsa yeter bana. Kaleye koyacağım. Ter Stegen bir gol atsın, kaleye koyacağım. Ya da bir penaltı da olur. Penaltıdan da atsa olur. İyi ki attırmamış. Hocam hocam hocam. Forvet attı düştü. Bildiğim. Ter Stegen geldikten sonra. Oğlum bu ne ya? Ter Stegen forvet hattına gitti. Ayakları kırıldı. O ne? O ben ne bak. Düşen top gol yediğim için, kaleciden düşen top gol yediğim için çıldıracaktım. İyi ki offside. Şu an dua etsinler, iyi ki offside. Costa aldı. Hem forvet attı hem stoper gitti abi. Adam Mertens challenge yapıyor. Aynen. Arda Güler Galatasaray forması yapmış. Bana Arda Güler Fenerbahçe. Aa, Çalhanoğlu. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi.
Ter Stegen kaçmıyor ki. Ter Stegen ileri oha, Ter Stegen niye böyle oldu? Hocam bu 45. Aa, 20. Bizim kaleci Sommer değil, pardon. Ya nerede
To the screen right now for information.
Böyle basit şeylerden gol yemek. Kesin. Hocam. Hocam. Hayır, hayır. Hocam Mbappe. Bize bir penaltı olsa var ya. Aa, ama bu ne? Mbappe nereden kaleci oldu? Abi ben bu challenge'ı iptal ediyorum. Dur dur dur, Ter Stegen olmaz, Ter Stegen olmaz. Ben challenge iptal ediyorum. Dur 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 dur. Gel kanka. Çünkü hayatta olmaz. Keşke birinci golü yedikten sonra değiştirseydim. Ter Stegen şimdilik burada oynuyor. <laughs> Ter Stegen şimdi akıllandı. Hocam. Hocam ben bunu saymam. Gel. Orada. Güler. Abi senin pasın kaç? Mimi de gol attı. Ben hala bir gol atamadım. Woo! Woo, Mbappe ne yapıyor? Ay. Ter Stegen geldi ya abi. Ter Stegen'i kaleye koyacağım. Ama bu sefer Neymar. Abi iyi de pas geçmiyor. Delireceğim ama ya. Az önce kaç gündür böyle oluyor ama ya. Hocam bir şey yok ama ya. Hocam vallahi bir şey yok ama ya. Bu durumda bir şey yok.
Hocam bunun neresi penaltı? Ama cidden soruyorum. Bunun neresi penaltı ya? Hayır, kaleciyle atma. Oh, kaleciyi açacaksın. Bravo. Bravo. Hiçbir şey yapmaya gerek yok. Evet. Tamam. Sıkıntı yok. Konde. Ama abim top geçmiyor. Mert Müldür 90. 90'lık bir adamdan top geçmiyor. Delireceğim ama ya. De Havertz. Ha, şimdi de Hernandez'den geçmiyor. Delireceğim. Tövbe estağfurullah. Adam 2900 kolektif güç var. Nasıl goller atıyor değil mi? Şimdi. Abi ya artık oğlum 90 nerede? Bir şekilde gol mü atacağım? 3 gol mü atacağım? Yok abi geçmiyor. Top geçmiyor. Delireceğim ama. Bir lan artık. Oo lan. 3-1. Kaybetmeyeceğim bu maçı. Tamam. Tamam ama orada işte sıkıntı var. O topa geçirdiğin için. Senin en büyük sıkıntın orada. Ha, nereye atıyorsun? Ha, hayırdır? Maçı 3-2 yaparım ama yine de rezil olmam 0 golde. Hocam. Yani omuz var. Oy gerçekten beni kaybetmemi istiyor ya. Hadi artık, hadi abim ya. Her pas onlarda ya. Vallahi delireceğim ya. 96'ların attığı şutlara bak, bir de benimkilere bak. Daha kale dibinden at. Tövbe.
Hadi artık lan. Atın şöyle. Şunu atın. Şu pas nasıl geçmiyor? Delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Şu pas nasıl geçmiyor? Delireceğim ya. Heh, atar şimdi buradan. Keşke hiç sokmasaydım kaleye Neymar'ı. Al işte gol. Ya yeter artık lan. Bir gol atamadınız değil mi ya? Sizi seviyorum arkadaşlar. Hadi bay bay.